Kurs açarak, değişik eğitim birimleri açarak değişik seviyelerde dini değerleri insanlara tanıtma, sevdirme. Yani bunu farklı tonlarda yerine getirme çok önemli. Yani sadece insanlar temel İslam ilimlerinde ihtisaslaşmak üzere olabilir. Ama bunun dışında her seviyedeki insana dini değerlerin öğretilmesi, sevdirilmesi, hatta iyi bir pozitif ilimlerle Kur'an'ı birlikte sunarak anlatma. Tabii bütün bunların başında da gönül dili hal şivesiyle insanlara anlatma, sevdirme. Dolayısıyla çok önemli. Ben müsaade buyurursanız hocamızın bir hedefini, bir projesini seyircilerimizle de paylaşmak istiyorum.
Çok memnun oluruz.
Hoca Efendi'nin en büyük ideallerinden bir tanesi, hayatımın gayesi dediği, dini ilimlerin, pozitif ilimlerin kalp ve ruh hayatının birlikte ele alındığı bir araştırma merkezi, bir üniversite açmaktı Hoca Efendi'nin hedefi. Hatta Uluğ Bey Araştırma ve Kongre Merkezi ismini de vermişti. Evet. Bitmek üzereyken el koydular.
Evet.
Orta Asya'da Hicri 3. asırla 5. asırda biz Rönesans gerçekleştirdik dedi Hoca Efendi. Yani hem dini ilimlerde, İslami disiplinlerde, tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf, hem fizik, kimya, matematik, tıp pek çok alanlarda ve kalp hayatında yaşayan insanlar yetişti. Bunun tekrar hayata taşınması çok önemli. Bunu Hoca Efendi hayata taşıyacak bir kurum açmayı çok istiyordu. İnşallah şu an Respect bir İslam Üniversitesi olma yönünde çok iyi bir seviye geldi. Candidate oldu. İnşallah burada hem vahyin diliyle tefsir, hadis, fıkıh, İslam disiplinler okutması, bunun yanında İngilizcenin çok iyi bilinmesi, şu an dünyada iletişim ve kültür dili İngilizce.
Evet.
Bunun yanında kalp ve ruh hayatının yaşanması, pozitif ilimlerin birlikte ele alınması çok önemli. Kur'an'ın dedi Hoca Efendi beşte birisi değişik ilimlerden bahsediyor. Yani bunu 1200-1300 ayet diyenler de var. Kur'an-ı Kerim, Kur'an ayetlerine de ayet diyor. Allah'ın kainat kitabındaki koyduğu kurallara da ayet diyor.
Evet.
Bunların ikisinin birlikte müzakere edilmesi, ele alınacak bir üniversite kurulması, araştırma merkezi kurulması Hoca Efendi'nin idealiydi. Tabi bunun için inşallah ileride.
Yani Respect'te bununla ilgili bir çalışma var İnşallah.
Tabii inşallah Respect'teki şu an projelerimizden bir tanesi de Kur'an ve ilmi hakikatlerle ilgili konferanslar yapmak.
çekirdeği,
Ki Kur'an-ı Kerim'de senurihim ayatina fil afak ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Yani ileride onlar afakta, dış dünyada ve iç dünyada Allah'ın ayetlerini görüp Kur'an'ın hak olduğunu inanacaklar. Yani şu anki pozitif ilimlerde çok ciddi ilerleme var ama bunlar tevhid adına çok değerlendirilemiyor. Yani bir yandan dini ilimleri bilecek, aynı zamanda değişik ilimlerde ansiklopedik olarak bilecek. Başka bir branşta ihtisası olduğu halde ihtisası var ama dini terminolojiyi de bilecek. Bu tip bir insan yetiştirip bunların birlikte müzakere ettiği, birlikte hem kainat kitabını hem Kur'an'ı birlikte okuyan, kalp kafa izdivacını gerçekleştirmiş bir nesil yetiştirme hocamızın idealiydi. Ki pek çok bu konuda kolejlerle, değişik şeylerle belli bir seviye oldu. Ama inşallah hocamızın bu gösterdiği hedef de olur.
İnşallah.
Yani birlikte <clears throat> hem dini ilimlerin, hem pozitif ilimlerin, hem sosyal ilimlerin, hem de kalp ve ruh hayatının hem teorik olarak hem ilmi olarak ele alındığı, hem araştırmaların yapıldığı, hem de yaşandığı Rönesansımızı gerçekleştirecek bir açılım olur inşallah.
İnşallah.